Savaşın rüzgarında kayboldu. Rastgele bir şehitler Çanakkale'ye insan
Süper.
Gibi
10 derece bu lan.
her şey, tüm buralarda.
Para lan. Neyin Mal mısın ya? Hepsi para ya. Da senin
Savaş dönemi şarkıları cesaret kadar hüzün. Umut edilen Boğaz'da ele geçirilen İstanbul,
Evet, devamlı yürüyoruz çocuklar. Masalara bakmadan. Sadece müzeye giriyoruz. Sonra dolaşacağız.
karşılıklı ulaşma ve ticaret kanalı açılmış oldu.
Bir okulu içeri alalım. Devamlı yürüyoruz.
İngiltere, Süveyş Kanalı ve Hint yolunun güvenliği için Filistin'i ele geçirmeyi risk almış. Çanakkale ve Valide Sultan'ın başkenti İstanbul düşerse, İngiltere'nin olduğu Orta Doğu'nun Müslüman halkları büyük bir manevi çöküş yaşayacak ve zafer elde etmek kolaylaşacak.
Arka ne alemde? Evet, devamlı yürüyoruz yeni gelenler.
Evet, nasıl buldun müzeyi?
Çok yönlü
<laughs> Nasıl buldum? Tuhaf hissettim kendimi. 17 yaşında ölen var, bizim yaşımızda ölenler var.
Masalarda duranlar, bekleyenler, önlerindeki masaları ve tabloları inceleyin çocuklar.
Bence bu kötü bir şey çünkü o zamanın şartlarıyla insanlar küçük büyük demeden savaşmışlar.
Arkadaşlarınız gelene kadar. Dönün masalara. Önünüzdeki masaları, tabloları inceleyin.
Şimdi buraya girince kendimi kötü hissettim.
ve aynı düşünceleri paylaşan arkadaşlarının Almanya'ya
Evet gençler, sadece giriyoruz müzeye, bakmıyoruz bir şeye. Tekrar dolaşacağız.
Savaşta Osmanlı Devleti, Reşadiye ve Sultan Osman I adları konan
Devamlı yürüyün. Çanakkale Müzesi, Kültür Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Özel Müzeler Genel Müdürlüğü nezdinde hazırlanan ve 4 seneden bu yana Türkiye'yi dolaşan, Türkiye'nin ve dünyanın tek gezici müzesi. Çanakkale'den Anadolu'ya projesi adı altında bütün yurdu dolaşıyor. Bundaki amaç Çanakkale'ye gidemeyen, oraları görme imkanı olmayan, özellikle öğrencilerimize yönelik büyük bir kültür programı. Çanakkale dediğimiz zaman bir tek şey düşüneceğiz. Başka hiçbir tefsire gerek yok gençler. Biz bugünlere nasıl geldik? Bu kadar basit. Biz bugün bu koşullarda nasıl bu rahatlıkta, bu özgürlükte yaşıyoruz?
İşte mihenk taşımız o Çanakkale. Çünkü o Çanakkale geçilseydi, şimdi kim bilir hangi ülkenin sömürge talebeleri yaşayan insanları olacaktık. Öyle şeyler olmuş ki Çanakkale'de. Günlere, haftalara sığmaz anlatmaya kalksak. Onların çok özel derlenmiş boyutunu bakın Çanakkale'yi ayağınıza getirdik. Bu müzenin ayrı bir özelliği var. Her Türk evladı mutlaka o topraklara gidecek. O topraklara bir kere olsun ayak basacaksınız. Ama gitme imkanı olmayan, gidebilme imkanı olmayanlar için işte Çanakkale'nin temeli burada. 4000 parça malzeme var müzede. Bunların içinde öyle masalar var ki, özellikle şu karşı tarafımızdaki 8 masamız Çanakkale Savaşı'nın tarihinin pek yazmadığı masalar. Üstü kapalı geçtiğimiz, içimizi çok acıtan, baskılardan dolayı anlatmadığımız birçok masamız vardı. Bunların içinde misket bombalar vardı, atmadık dedikleri, zehirli yıldızlar vardı, makarna barutlar vardı. Bunların hepsini getirdik. Çarpışan mermilerden tutun, taştan yapılmış düğmelere kadar, kopmuş ayaklara kadar her şey var burada. Çanakkale'yi iyi anlamanız için. Bakın burada kemerin de içinde olduğu bir şehitler lobisi var. Çanakkale'mizde yatan büyük büyük ecdadınızın buradan gitmiş olan şanlı şehitleri. Kemer'de 29 yaşında, 35 yaşında, 31 yaşında, 41 yaşında bu 35 ve 41 yaşlar çocuklar hiç hayatında ev yuva görmemiş olan büyük askerlerimize ait. 14 yaşında cepheye gidiyorlar, 35 yaşında Çanakkale'de şehit düşüyorlar. Öyle şeyler olmuş ki dedik Çanakkale'de. Çok fazla tutmadan okullarımız gelecek. Seri bir şekilde anlatım yapacağız. Müze cumartesi akşamına kadar Kemer'de. Bakın çok büyük bir şans. Hepinizden ailelerinizi alıp buraya getirmenizi rica ediyoruz. Onlar duymadık, işitmedik diyorlar, üzülüyorlar. Çanakkale ayağınıza kadar geldi. Herkes ailesini alıp bir kere daha gelsin. Özellikle yüksek sınıflar, o panoların hepsini okuma durumundasınız. Çanakkale'yi o panolar anlatıyor. Hele şu karşı köşede bir fötr şapkalı gazimiz var ki, onun hayat hikayesini okuyunca ağlamamak. Ucunda çok kuvvetli siyanür zehirleri bulunan ve bunları uçaklardan, havadan attıkları zaman askerlerimizin bulunduğu yere, yer nasıl olursa olsun hep bir ucu havada kalacak şekilde yapılmış. Yani basmamak imkansız.
Yere nasıl düşerse düşsün çocuklar, hep bir ucu havada. Askerimiz hücuma çıktığında buna hayvanlarımız da dahil basıyor buna. Ayakta zaten ayakkabı yok. Eğer ucundan girdiyse bu yıldız, seyyar sıhhiyecilerimiz tarafından hemen çekilip çıkartılıyor ayağın altından ama konumu itibariyle çıkarken ayak tabanını derisiyle birlikte yüzüp çıkıyor.
Gerçekten
Evet, Sayın Kaymakamım.
böylesine bir tarihin buraya getirilmesine, bu müzenin burada açılmasını, Kemer'de açılmasını büyük bir memnuniyetle karşılıyorum. Gençlerimize, bizlere, oralara gidemeyenlere ayağına getirilmiş bir hizmet.
Masaları iyice inceleyin, içindekileri okuyun.
İnşallah bu müzeyi gezen herkes neler yaşadığımızı, geçmişimizi, bugünlere nasıl geldiğimizi hem anlar hem de anladığını bütün herkese anlatır.
Bakın bunların hepsi 98 yılını doldurmuş malzemeler. Hepsi orijinal.
Buradan alınacak dersler ortada. Bütün gençlerimiz ben bunu gezmesini, ailelerimizin gezmesini diliyorum. Buraya bu müzenin getirilmesine vesile olan bütün arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Şu anda Çanakkale Müzesi'nin açılışını görüyoruz. Çanakkale'den Anadolu'ya projesi dahilinde Çanakkale Müzemiz, Çanakkale'yi ayağa getirme konumunda bugüne kadar 168 belediye ziyaretini tamamladı. 169. belediyemiz Kemer Belediyesi. Müze, Çanakkale'ye gidemeyen, oraları görme imkanı olmayan özellikle öğrencilere yönelik büyük bir kültür programı sunuyor. Ben Emekli TRT Belgesel Daire Başkanı ve Çanakkale Müzesi Koordinatörü Cengiz Yürükaslan. Müzeyi genel boyutta herkesin görmesi ve Çanakkale'yi anlaması açısından bölge bölge, dip köşe bucak 4 senedir yurdun her tarafına taşıyoruz. Bu sene Akdeniz bölgesi dolaşıyor müzemiz. Daha sonra Antalya ve ilçelerinde burayla birlikte ziyaret edecek. 4000 parça malzeme var müzemizde. Hepsi birebir 98 yıllık orijinal. Ve bunların yanında anlatım tabloları, 35 dakikalık çok özel bir belgesel film gösterisi ve her gittiğimiz yerin şehitlerinden oluşan bir sembolik şehitliğimiz bulunmakta. Müze her gittiği yerin en büyük kültürel sosyal faaliyet konumunu kapsıyor. Özellikle Çanakkale'nin bilinmeyen, Çanakkale'nin pek görülmeyen taraflarını ayağa getirdiği için çok da önemli bir vazife addediyor. Müzemiz buradan sonra da gene aynı şekilde nüfus konumuna göre beşer günlük, birer haftalık, onar günlük olmak üzere il ve ilçe ziyaretlerine Çanakkale'yi ayağa getirmeye devam edecek.
Evet. Öğretmenim.
Katılıyor mu oluyorsunuz?
Evet. Neler hissettiniz?
Neler hissettim?
Geziyorsunuz.
Ben daha önce gitmiştim. Çanakkale gezisine katılmıştım. Orada da çok duygulanmıştım. Hatta özel olarak oluşturmuş bir ev vardı. Böyle toplamışlar. Oradaki yaşayanları topladığı, müzeye dönüştüğü bir ev gezmiştik. Orada çok etkilenmiştim. Burada da ona benzeyen şeyler var. Çok memnun oldum yani. Ben görmüştüm zaten. Öğrencilerimizin çoğu maalesef uzaklar böyle şeylerden. En azından bir bakış açısı yaratır. Bir düşünürler biraz daha geriye dönük akıllarında olur diye düşünüyorum. Faydalı olacağına inanıyorum. Yani memnun kaldım.
Evet.
Hadi.
Evet.
Hadi. Ya saçmalamayın. Ben Zeynep Olaç, Kemer Lisesi'nde okuyorum. 9. sınıfım. Aslında Çanakkale'yi bir görmek istiyordum. Burada gördük. Çok sevindik işte. Bayağı ilginç şeyler var. Etkileyici. Bu kadar.
Okudun orayı. Neler hissediyorsun? Tarih kitaplarında var mıydı böyle bir ok?
Tarihten daha fazla yok. Okumadım da.
Panoda ne anlatıyordu?
Buna da ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum demiş. Onun gibi şeyler.
Beğeniyor musun?
Evet.